Evet arkadaşlar, bir önceki videoda yaşamış olduğum kalibrasyon hatasının çözümünü anlatmıştım. Bu videomuzda da bu hata sonucunda oluşan nozzle'ımın ucunun ezilmesi ve bunun yüzünden sürekli extruder'imin tıkanması, böyle yazıcının içinden tık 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 diye, yani extruder motorundan sürekli tık tık diye dişlerin boşa atma sesinin doğurması ve baskılarımın kötü sonuç vermesi. Hatta bir noktaya kadar basıp ondan sonra tamamen boş baskı yapmasına sebep oluyordu. Bunun çözümünü göstereceğim. Creality'nin şu şekilde, büyük ihtimalle kendi yaptığı ürün değildir ama üstünde şöyle Creality baskısı olan bir nozzle seti aldım. Bunu zaten Instagram'da göstermiştim. Şu siyah renkli olanlar sertleştirilmiş çelik nozzle'lar. Bunlardan iki tanesi sıfır nokta dört milim, bir tanesi sıfır nokta altı milim ve bir tanesi de sıfır nokta sekiz milim çıkış çapına sahip. Diğer şu parlak renkli görmüş olduklarınızda bakır alaşımlı nozzle'lar ve aynı çıkış değerlerine sahip. Toplamda sekiz tane bir set var elimde. Ben sıfır nokta dört milim çapta olanı takacağım. Çelik olan nozzle'ları yapmak istediğim bir karbon fiber proje var. Ona saklayacağım. Şu anda çelik nozzle'a ihtiyacım yok çünkü P L A, A B S gibi yumuşak filamentler basıyorum. Herhangi bir aşındırıcı etkisi olmayan filamentler basıyorum. Şöyle Creality K bir Max ve K bire uyumlu sıfır nokta dört milim ki onu da şurada görebilirsiniz olan bakır alaşımlı nozzle'ı nasıl takacağız ve aynı zamanda extruder motorunun dişlisinin içini nasıl temizleyeceğiz? Bu videoda size onları göstereceğim. Evet, sökmeye başlamadan önce filamenti çıkartmanız ve buradaki teflon boruyu da yerinden çıkartmanız gerekiyor. Buradaki kısma basıp beyaz bir pin var. Ona basıp teflon boruyu söküyoruz. Öncesinde filamenti geri çektirmemiz, nozzle'ı ısıtarak geri çektirmemiz lazım. Ancak benimki nasıl sıkıştıysa daha önce birkaç kere daha yaptım ve Instagram'da bunu paylaşmıştım. Ancak yapamadım. Bu sebeple filamenti bunu çıkarttıktan sonra ucundan kestim arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte hemen şuradaki extruder motorunu tutan kapağı arkadan şöyle hafifçe açarak şöyle çıkartıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra hemen şurada lidar sensörü bağlayan, bakın bir tanesi hemen şurada, bir tanesi de biraz arkada. O iki vidayı söküyoruz. Bunu da yaptıktan sonra lidar sensörümüz böyle onu tutan plakadan ayrılıyor ve sadece kablosu burada takılı. Bu noktadan sonra artık kabloları söküp takacağımız için mutlaka cihazın enerjisini kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kabloyu da buradan şöyle çok nazik hareketlerle yukarı aşağı yaparak çıkartıyoruz ve lidar sensörümüzü de bir kenara koyuyoruz. Öndeki bu koruma kapağını çıkartmak için bakın bir tane şurada hemen alyanımla gösteriyorum. Bir tane de tam tersinde bu kapağı gövdeye bağlayan alyan anahtar var. Şimdi iki tarafı da söktüm. Bunu yukarıya çekip şöyle yukarıdaki filament kıkırdağını ileri attığımızda şu da Bu şekilde boşa çıkıyor arkadaşlar. Hemen buradaki soğutma fanının soketini de yine nazik hareketlerle devreye çok temas etmeden söküyoruz. Bundan hemen sonra buradaki ekstruder motorumuzu ve filamentin içeri girmiş olduğu kısmı blok olarak dışarı çıkartabilmemiz için bir, iki ve bunun karşısında bir adet olan alyan anahtarı da sökerek işleme devam ediyoruz. Bu vidaları söktükten sonra artık bu motorumuzu yukarı çekerek çıkartabiliriz. Ancak bunu yapmadan önce hemen ekstruder motorunun şurada görmüş olduğunuz kablosu aşağıdan dolaşıp şu noktaya giriyor. Bu noktadan öncesinde bunu ben çıkartmak istiyorum. Sonra da çıkartabilirsiniz. Ama önce çıkartmak benim daha kolayıma geliyor. Motoru direkt alabileceğim. Diğer türlü onu çıkarasıya kadar orada sallanması gerekecek. Evet, filament yüzünden gelmiyor. Çünkü biliyorsunuz içinde filament şu anda takılı. Evet, şimdi ben video dışında biraz ilerledim. Aslında bayağı bir ilerledim. Şöyle size göstereyim. Evet, burada artık bir hotendimiz yok. Aslında nozzle değiştirme amacıyla başladık ama hani şu an etrafı size biraz göstereyim. Şimdi burada en son sizin izlemiş olduğunuz kısımda şöyle biraz öne alayım. Burada motoru çıkarmaya çalışıyorduk ama motoru çıkartamadım. Neden? Üstünde sarı bir filament vardı. Hatta hemen ben onu göstereyim size. Bakın şu direkt, hatta şurası tam plastiğin, filamentin giriş noktası. Bu sanırım barel denen filamenti hotende yükleyen kısım. Bakın bunun burası pasolu bir yapı, vida gibi. O noktaya bunun alt noktası giriyor. Ve şu parça da burada görmüş olduğunuz silindirde hemen yazıcının oradaki boşluğundan sökmüş olduğum bu soğutucu bloğun şu noktasına giriyor. Bu onun içine öyle bir sıkışmıştı ki zaten benim bu hotend'i değiştirme sebebim bunun içini bir türlü açamadım. Bunun içinde artık filamentin parçacığı bir şey kaldı ve açamadım. Ne yukarıdan iktirerek ne aşağıdan iktirerek hiçbir şekilde açamadım. Bu arada bunu yapmaya çalışırken şu görmüş olduğunuz çubuğun ucunu ısıtarak sürekli bunun ucundan sokup bir miktar eritip ucuyla alıp vesaire bayağı bir uğraştım. Ve bu uğraşı sergilerken o kadar sıkıldım, o kadar gıcık oldum ki maalesef bunları video dışında yaptım ve bu noktaya kadar getirdim. Şimdi şöyle de bir ipucu vereyim, yani bir trik söyleyeyim. Şimdi bunun burasında bir set screw vida var. Bunu söktükten sonra hala aşağıdan bu parçayı çıkartamıyorsanız arkadaşlar zor kullanacaksınız. Ben bunu direkt Genix'i aradım bu sabah ve Genix'e dedim ki böyle böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bunu çıkartamıyorum. Hani bundan var mı elinizde? Bu soğutucu bloktan var mı? Ben bunu da değiştireceğim dedim. Bu soğutucu bloktan bu arada Genix'te yokmuş. Ben satın alma kısmına bağlanmıştım Genix'in. Hemen sanırım yan yana oturuyorlar. Teknikten bir arkadaşım yanında aynı arızayı yaşamış ve kendisi çözmüş. Ona vereyim ben dedi. O size nasıl çözdüğünü ifade etsin dedi.
Ben de aldım. Dedi ki şimdi bu normalde şu şekilde içine takılı ya. Bunun alt kısmından dedi şuraya bir akıllı vida atın dedi. Ve akıllı vidadan çekin dedi. Yani çekmesi daha rahat olsun diye. Ve akıllı vidayla biraz kaba kullanacaksınız dedi. Hani korkmayın dedi. Ben de tamam dedim. Akıllı vida atmak için nalbura gittim. Yanımda bu parça vardı. Tabii içinde bu da vardı. Dedim ki hani benim bunu bundan çıkartmam gerekiyor. Böyle bir tavsiyede bulundular. Ben de bunu yapacağım dedim ama hani evimde matkap yok. Varsa elinde burada bir bana yardımcı olur musun dedim. O sırada abi aldı eline pürmüzü. Bunu ısıttı. Bir yandan böyle kerpetenle tuttu. Bir yandan yan keskiyle böyle kanırttı manırttı. Bunu çok güzel bir şekilde çıkardı ve bence hasarsız, kusursuz bir şekilde de çıkartmış oldu arkadaşlar. Bu yöntemi deneyebilirsiniz. Şimdi hemen fazla uzatmadan artık bu yazıcıyı toparlamaya başlayalım. Bayağı bir dağıttık. Şimdi hotendimizi burada soğutucu blokla birlikte yerine takacağız. Anakartı oturtacağız. Tüm bağlantıları yapıp her şeyi tamamlayacağız. Bundan sonra bu hotendin ucundan gelen normal orijinal Creality'nin kendi nozzle'ını bizim satın almış olduğumuz nozzle setinin içindeki bakır olanla değiştireceğim. Şimdi bazen yazıcınızdan bu K bir serisi yazıcıları kullanıyorsanız filamentin nozzle'dan iktirilmeye çalıştığı sırada tık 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 diye bir ses duyarsınız. Bu başınıza gelmiş olabilir. Bu tamamen bu Ekstruder motorunun ve başındaki ucundaki bu filamenti çeken mekanizmanın dişli sisteminin bulunduğu kısmın içinde bir filament artığının kalmasından dolayı oluyor. Şimdi bunu çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi aslında iki adet vida var. Bunları sökmeye başlıyorum. Şimdi bunu söktükten sonra bunu unlock moduna getirmek gerekiyor. Ondan sonra çekip çıkartıyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra şuradan şu iki parçayı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Evet, direkt aslında açar açmaz bir parça fırladı. Onu görmüşsünüzdür. Şurada sarı renkli filament kullanıyordum ve mükemmel bir sarı renkli kalıntı mevcut. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii ki işimiz bitmiyor. Öncelikle şu kısımda bazı kalıntılar olabiliyor. Şu dipleri, kıyıları, köşeleri iyice kontrol etmeniz lazım. Burada bir şey gözükmüyor. Hemen sonrasında bunu alıp şöyle şuradaki çarktan dişlileri manuel döndürebiliyorsunuz. Şimdi şu açıdan bakacağım ve dişlileri döndüreceğim. Dişlilerin arasında bir parça kalmış olabilir. Hemen cımbızımı alıyorum. Bakın şurada küçük bir şey görüyorum. Aynı zamanda size de şöyle göstereyim. Hemen şurada bir kalıntı var. Bakın o zıpladı gitti. Görebildiniz mi bilmiyorum. Döndürmeye devam ediyorum. Evet, şuralarda var bir şeyler. Onları da böyle almaya çalışayım. Şurada bir parça var.
Onu da aldıktan sonra şimdi bu taraftaki dişliyi bir kontrol edelim. Evet, burası da temiz. Arkası mekanizma doğru çalışıyor. Evet. Artık mekanizmayı geri takabiliriz. Şöyle yerine taktıktan sonra motorumuzun da dişlisini bir kontrol edelim. Sonrasında motorumu da takıyorum. Evet, bunu da duyduğumuza göre mekanizma doğru bir şekilde çalışıyor demektir. Şimdi hemen yazıcımızın başında hotend kitimizi soğutucu bloğumuzla birlikte yazıcının üstüne montajlayarak devam edelim. Evet, aradan bir gün geçti. Ben hotend'i takarken soğutucu bloğun içine giren bakır kısma herhangi bir termal macun uygulamamıştım. Ama bu yanlış bir uygulamaymış. Bu yüzden şimdi hotend'i tekrar sökeceğim. Kabloları çıkarmadan sökebilecek miyim bilmiyorum. Bakacağım. Evet, bahsettiğim kısım şurası. Şu bakırın etrafına termal macun sürmemiz gerekiyor ki bu soğutucu bloğun içerisine tam olarak ısıyı dağıtabilsin ve daha yukarıya ısı ulaşmadan, daha yukarıda filamentin erimesine sebep olmadan bunu buradan çıkartabilirim. Evet, şimdi termal macunumu çok az bir miktar sıkacağım. Çünkü çok fazla orası bunu alabilecek boyutta bir yer değil. Şu yeterli olur. Şimdi bunu sürmek için şöyle etrafta bulduğum bir parçayı kullanacağım. Bunu alıp onun etrafına güzelce sürmeye çalışacağım. Tabi bunu yaparken aslında şu anki olduğu konumda yapmamak lazım. Çünkü bunun etrafına bulaştırma riskim var ya da buradaki seramik halkayı kırma riskim var. Ama ben tekrardan sökmemek için burada hızlıca yapacağım. Tabi bunun ucundaki şu bakır kısmının ucundaki filamentin giriş yapacağı kısma da bu termal macunun ulaşmaması lazım. Yoksa filamentle birlikte termal macun içeriye doğru girerek nozuldan termal macun da çıkmasını sağlar. Ki bu büyük ihtimalle komple hotend'i gene bozacak, tıkayacak bir şey yapacaktır yani. Şimdi çok çok az ucuna ala ala ben sürmeye başlamak istiyorum. Yaptığım uygulama çok doğru olmayabilir. Siz dediğim gibi tamamen çıkıkken bu işlemi yapın. Biraz içeride fazla boşluk var. Bu yüzden biraz kalın sürmeye çalışıyorum. Yani alüminyum blokla bu kısım birbirine oturduğunda tam böyle cuk oturmuyor. Biraz daha boşluk var. Onu da termal macunun doldurabilmesi için biraz macunu çok çok az kalın sürüyorum. Şöyle ucunda kaldıysa diye şöyle elimle bir temizledim ufaktan. Altına da geçmemesi gerekiyor. Videoda gözüküyor mu tam oturtacağım yer bilmiyorum ama şöyle biraz da döndüre döndüre Oturttum, gayet iyi oldu. Evet, ben şöyle size göstermeye çalışacağım. Bakın şurada çok hafif dışarıya çıktı ki bu kötü değil. Gayet güzel bir montaj oldu. Şimdi artık geri kalan montajımızı yapıp devam edeceğim. Evet, aslında bu noktada şimdi yazıcımı çalıştırıyorum. Ne yapacağız? Üzerinde stok kendi nozzle'ı var. Bu nozzle'ı şurada almış olduğumuz setteki nozzle'lardan krom kaplı bakır olan nozzle ile değiştireceğiz. Tabii ki şimdilik sıfır nokta dört milim modeliyle. Bunun dışında nelerimiz var? iki tane sıfır nokta dört milim, her iki çeşitten de çelik olandan da bakır olandan da iki tane sıfır nokta dört milim, bir tane sıfır nokta altı, bir tane de sıfır nokta sekiz milim çarpı dediğim gibi iki farklı materyalden olan nozzle'dan elimizde mevcut. Yazıcı açıldı. Nozzle'ı değiştirmek için nozzle'ı çıkartmadan ısıtmam lazım. Şöyle iki yüz otuz dereceye ısıtmaya başlıyorum. Şu hotend'in kıyısı anahtar başının girebileceği şekilde şöyle arkadan hotend'i tutuyorum. Neden tutuyorum? Bu buji anahtarına benzeyen anahtar ile nozzle'ı sökeceğim ama bunu yaparken hotend kendi içinde esnemesin ve kırılmasın diye birbirine ters nozzle'ı böyle çevireceksem bu anahtarı tam tersi yönde böyle çevireceğim ki onu hiç hareket etmeden yerinde tutabileyim. Evet, nozzle'ı sökebildim. Yani gevşedi. Çok sıkıymış. Bu yüzden biraz zor oldu ve yazıcı tekrardan kendini resetledi. Bir ısı anormalliği gördüğü için. Şu an tekrar başladı. Sıcaklığı tekrardan iki yüz otuza alacağım. Bu kuvvet uyguladığımız kısmı ters çevirip buradan hızlıca nozzle'ı söküyorum. <laughs> Burada çok dikkatli olun. Şunu aldım. Metal yüzeyin üstüne koydum. Takacak olduğumuz nozzle'ı aldım. Yerleştirip yerine oturtuyorum. Deminkinin tersi bir işlem olacak. Evet, tamamdır. Şimdi nozzle'ı soğutalım ve artık ekstruderi bu kısmı tamamen toparlayalım. Sonrasında ilk baskımızı alacağız.
Evet, tablomu temizledim. Şimdi yazıcıyı açıyorum. Nozzle'ı ısıtacağım. Bunu iki yüz yirmi dereceye yapacağım. Ondan sonra filamentimizi yükleyeceğiz. Bunu yaparken buradaki Ekstruder motor kilidimi önce açıyorum. Filamenti yükleyesiye kadar. Sonuna kadar gelince kapatıyorum. Çıkart geri çek kısmına gelip çıkara tıklıyorum. Tabi nozzle tamamen boş olduğu için bunu bir iki kere yapmam gerekebilir. Evet, ilki bitti. Çok az ucundan çıkmaya başladı. Bir kez daha yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çıktı almaya başladık. Evet, şimdi daha önceden benim atmış olduğum ve yazıcının baskı sonrasında kendi hafızasına almış olduğu modellere bir bakalım. Buradan örnek olarak tamiratımızın düzgün olup olmadığını, yazıcıda bir sıkıntı olup olmadığını deneyeceğiz. Buradan basit, hızlı bitecek bir baskı alacağım. İşte standart tekne olabilir ama bu tekne altı yüz milimetre saniye hızdaydı. Şu an koymuş olduğum filament bu hızı desteklemeyebilir. Daha önce denemedim. Bu yüzden daha basit bir model denemek istiyorum. Şu kaç hızlı olduğunu hatırlamıyorum ama yirmi sekiz dakikada basacağını söylüyor. İnce de bir model. Çok hızlı olmasa gerek. Diğer modellerim zaten şu ana kadar bastıklarım biraz büyükçe modeller ve dakikaları, saatleri uzun. İşte şöyle mesela yüzey testi varmış. Bunu daha sonra yaparız. Ben şunu basmak istiyorum açıkçası. Kalibrasyonu yapalım. üç nokta bir metre filament gidecek. yirmi sekiz dakikada iki yüz yirmi derece nozzle, kırk beş derece tablo sıcaklığıyla baskıyı alacakmışız. Hadi madem alalım.
Bu arada lazer kalibrasyon işlemi son yazılım güncellemesinden sonra epey değişmiş arkadaşlar. Normalde e, şurada görmüş olduğunuz çizgiler hep aynıydı. Yani bu ne işe yarıyor bilmiyordum ama şimdi bakarsanız e, giderek şu köşe noktaları daha da farklı yoğunlukta basmış ve az önce gördüğünüz hepsini ışık tutarak lidar sensörüyle baktı ve hangi akış oranının onun için daha iyi olduğuna kendi karar verdi. Şimdi de onunla birlikte baskıya başladı. Hiçbir ayar yapmadım. Yazılım yeni. Herhangi bir şekilde yüzeyde pürüz vesaire yok gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde dolduruyor.